El İşili Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker hamuru yapacağım. Malzemelerimiz: bir poşet marshmallow, bir paket pudra şekeri. Gördüğünüz gibi yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ. Malzemelerimizi önce marshmallow'u eriterek başlıyoruz. Marshmallow'u eritip içine yağ ve pudra şekerini ekleyip hamur kıvamına getiriyoruz. Marshmallow'ları kabımıza alıyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu arada direkt ocağa koymuyoruz. Altına su koyuyoruz. Ben çaydanlığımın üzerine koydum. Altına su koyuyoruz. Su kaynarken üzerinde marshmallow'umuz eriyor. Böyle eritip güzelce kıvamını alınca söndürüp içine yağını ve pudra şekerini ekleyip bir güzel yoğuracağız. Erimeye başlayan marshmallowlarımızın içine yağımızı ekliyoruz. Yağımızı ekledikten sonra püf noktası olarak şöyle birkaç damla su serpiyoruz. Yani çok aşırı olmayacak. Marshmallow'un daha kolay erimesini sağlıyor. Yağ da yapışmamasını sağlıyor. Bir güzel macun kıvamına gelene kadar eritmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi erimeye başladı şekerimiz. Kıvamını almaya başladı. İyicene kıvamını aldıktan sonra ocaktan alacağız. Öyle dünyanın parasını verip de hazır şeker hamuru almaya hiç gerek yok. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok çıkıyor. Bayağı bir çok çıkıyor şeker hamuru. Yani çeşit çeşit, şekilli şekilli istediğiniz çeşit süsleri yapabilirsiniz. Ben kalp yapmayı düşünüyorum. Kalp, ayıcık ve yapabilirsem gülen yüz yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler çıkacak ortaya.
Evet, pudra şekeri için belirli bir miktar vermiyorum. Kıvamını göreceksiniz zaten şu anda nasıl olacağını. Yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Yedire yedire bir güzel. Şu anda sıcak olduğu için elimize hemen katmıyoruz tabii ki. Önce kaşığımızla olabildiğince koyu kıvama gelene kadar pudra şekerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Koyulaştıktan sonra, hamur kıvamına geldikten sonra şekillendireceğiz. Yavaş yavaş ekliyoruz şekerimizi. Evet, artık elimizi yavaş yavaş katmaya başlıyoruz. Şöyle güzelce ne. Güzel güzel yoğuruyoruz. Tabi biraz sıcak olduğu için ellerimizi biraz şey yapıyor ama soğursa da şekil vermemiz zor olacak. Kıvamını alana kadar pudra şekeri ekliyoruz. Evet, biraz yapışkan oluyor. O yüzden neden yapışıyor demeyin. Şeker hamuru olduğu için yoğurması biraz zor oluyor. Çok yapışıyor ele. Sonunda kıvam aldı. Masaya alıyoruz. Biraz nişasta serpiyoruz şekil vermek için. Kıvam alana kadar çok sertleştirmeyeceğiz. Evet, nişastamızı kenara alıp hamurumuzu kıvamına getiriyoruz. Altını sıyıra sıyıra yapıştırmadan masaya. 5 parçaya bölüyoruz şekerimizi. Kıvamını göstereyim size şöyle. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Ele yapışmıyor fakat sert de değil.
5 parçaya ayırdık. Şimdi bunları renklendiriyoruz. Biz renk olarak pembe, kırmızı, yeşil, sarı ve mavi yapmayı düşünüyoruz. Evet, bir kaseye yağımızı aldık. Az bir yağ elimizi batırmak için, şekillendirmek için. Gıda boyası eklemiş olduğumuz hamurlarımızı güzelce kıvam alana kadar tekrar yoğuruyoruz. Evet, hamurlarımızı renklendirdik. Şimdi sıra şekil vermeye geldik. Kalp şeklimiz var. İçinde lova yazısı yazan. Bir tane güvercinli, bir tane de ayıcıklı kalıbımız var. Şimdi kalpli olan kalıbı deneyeceğiz. Şekerimizden yarısını elimize alıp yarısını alıyoruz. Güzelce yuvarlıyoruz. Kalıbımıza göre açıyoruz. Çok inceltmiyoruz. Kalıbın kalınlığında olacak ki şekli tam çıksın. Güzelce bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Kalbimizi gördünüz. Evet, üzeri nişastalı görünüyor. O sıkıntı değil, onu problem yapmayın. Pasta fırçamızdan azıcık suya batırıp üzerine sildiğimiz zaman o şey nişastası gidiyor. Nişastası zaten kesinlikle şekil veremezsiniz, yapışır. Pastanın üzerine de zaten suyla yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Devam ediyoruz. Bir daha yapıyoruz. Altına biraz nişasta. Evet, kalıbımızdan tekrar şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu kalıbı ben BİM'den almıştım. Buna bir kürdan da batırabilirsiniz ucuna. Hani pastanın üzerine batırmak için kürdandan da süsleyebilirsiniz pastayı. Şimdi ayıcıklarımızı yapmaya geçelim. Mavi hamurumuzdan alıyoruz. Biraz fazla alıyoruz ki ayıcığımız tam kalıp çıksın. Aynı şekilde yapıyoruz.
Çocuklar böyle pastanın üzerinde bu şekilde pasta şekerlerini görünce çok seviniyorlar. Yani pastaneden aldığınızı zannedecekler. Gördüğünüz gibi. Bu kalıplar çok güzel. Herkese tavsiye edelim. Yani elinizde şekillendirmek zor. Hani ustası yapabilir ama herkesin yapabileceği bir şey değil elde şekil vermek. O yüzden kalıplar daha kolay ve pratik. Hamurumuz açıkta durduğu zaman sertleşme yapıyor. Yaptığı zaman çok basit yumuşatması. Elimize az bir şey su alıp, yani elimizi ıslatıp hamurumuzu elimizde yoğurduğumuz zaman tekrar aynı kıvamına gelecektir. Ayıcıklarımızı da yaptık. Evet, gülen yüzümüz için de hamurumuzu açtık. Çay bardağıyla kestik. Kalpli gözlerimizi de bu şekilde ayarladık. Elimizden geldiğince elimizle şekil verdik. Bardağımızla kesmiş olduğumuz gülen yüzümüzü kalpli gözlerini yaptık. Kalpli gözlerini elimizi suya batırıp sürüp yapıştırıyoruz. Dediğim gibi suyla yapışıyor şeker hamurumuz. Evet, şimdi ağzı kaldı. Ağzını da yaptık mı tamamdır. Gülen yüzümüzü böyle yaptık. Elimizden geldiğince. Tabii yani ustası olmadığımız için ancak bu kadar becerebildik biz elimizden şekil vermeyi. Ayıcıklarımız, kalplerimiz. Evet, yeşilden de yaprak yaptık, gül yaprağı. Böyle ayrı ayrı yapmadım. Hemen ortasından kurdele şekli büzdük. Ondan sonra uçlarını da sivrilttim. Şimdi yaprak deseni veriyorum. Bıçağımla çiziklerini atıyorum. Çiziklerini de attım. Evet.
Gördüğünüz gibi yaprağımız da bu şekilde oldu. Daha ince de yapabilirsiniz. Daha da kalın yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben pastanın orta kısmına koymayı düşündüğüm için bu şekil yaptım. Ortasını gördüğünüz gibi büzdüm. O büzülmüş olan orta kısmına hemen şu anda bir gül yapıp koyacağım. Pembeden bir gül yapıp koymayı düşünüyorum. Geçelim gül yapımına. Yapımına geçtik. 3 tane beze gibi yapıyoruz. Yuvarlıyoruz. 3 de olur, 4 de olur. Hatta 4 yapalım. Şöyle 5 de yapabilirsiniz. Ne kadar çok katlı gülünüz olsun istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Yani şu şekilde hemen yuvarlamış olduğum şekerlerimi şu şekilde gördüğünüz gibi elimle hemen şekillendiriyorum. Parmağımla. Hepsini aynı hizada açıyorum. Çok pudralandı diye şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi zaten yapıştırırken suyla ıslatıp yapıştıracağımız için o pudralar gidecek, nişastalar gidecek. Evet. Üçüncüyü de açtım. Büyüklü küçüklü oldu diye şey yapıyorsanız sıkıntı değil. Küçük olanı gülün ortası yaparız. Bizde çareler tükenmez. O yüzden sizin başınıza da böyle gelirse hiç sıkıntı yapmayın. Mesela büyükten küçüğe doğru yuvarlayabilirsiniz. Gül yapmayı bilenler bu şekilde büyükten küçüğe doğru. Şimdi bunların aralarını yapıştıracağım suyla. Sonra yuvarlayacağım ve ortadan kesip gül şeklini vereceğim. Evet, yapıştırdım suyla. Şimdi yuvarlıyorum bunu. Gördüğünüz gibi. Ne oldu? Şimdi diyeceksiniz ki güle benzedi mi? Evet, benzedi. Şimdi göreceğiz. Hemen ortasından kesiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hayır, benzemedi. Hayır, yanılıyorsunuz, benzedi. Tabii ki detayları elimizle ayarlıyoruz. Şimdi arkadaşlar diyorsanız biz tomurcuk gül istemiyoruz. Kenarı biraz daha büyük olsaydı daha güzel olmaz mıydı? Tabii ki olurdu. O zaman ne yapıyoruz? Gösterdiğim şekil iki tane beze halinde tekrar yuvarlaklar yapıp onları tekrar elinizle açıp kenarına, gülü biliyorsunuz gülün nasıl olduğunu, kenarlarına yapıştırıyorsunuz. Bu işlemi yaprağın üzerinde yaparsanız daha güzel, daha etkili olur. Bakın arkadaşlar, bence hiç gerek yok. Bu şekilde güzel duruyor. Yine de karar size kalır. Ben şey yapmıyorum. Ben bu şekilde yapmayı.
Ben bu şekilde daha şık buluyorum. Bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Siz dediğim gibi gülün kenarlarını yaparak daha büyütebilirsiniz. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sizce de şık durmadı mı? Gördüğünüz gibi çok şık durdu. Pastanın üzerinde düşünün bunu. Beyaz bir pastanın üzerine şu şekil koyup kenarlarını da böyle küçük küçük yapraklı böyle aynı bu şekilde yapıp ortalarına küçük küçük güller koyduğunuzu düşünün. Tahmin edin ne kadar şık olacak. Bugünlük bu kadar. Geriye kalan hamurlarımla part 2'de sizlere tekrar bir şekiller yapacağım, göstereceğim. Elimden geldiğince fikirler vereceğim. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.